Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. 100 yıldır bilim dünyası bize kuantumu anlattı durdu. Ama öyle karmaşık, öyle formüllerle dolu bir anlattılar ki sanki bu konu sadece beyaz önlüklü bilim insanlarının laboratuvarda anlayabileceği bir sırmış gibi geldi hepimize. Peki ya kuantumun aslında hayatın tam da kendisi olduğunu söylesem? Bir ağacın yapraklarının güneşe doğru dönmesinde, bir karıncanın yuvasına yiyecek taşırken izlediği yolda, hatta sizin şu an bu videoyu izleme kararınızda bile kuantumun izleri var. Bugün kuantum denen o anlaşılmaz konuyu hepimizin anlayacağı, hayatın içinden bir, yani halkın diliyle konuşacağız. Çünkü kuantum sadece atomların değil, bizim de her gün kullandığımız bir işletim sistemi gibidir. Hazırsanız, evreni ve kendimizi anlamak için noktasından noktasına doğru basit ama derin bir yolculuğa çıkalım. Her şeyin başlangıcına gidelim. Evrenin ilk anına. Orada küçücük bir kıvılcım vardı. Biz ona ruh diyoruz. Ama bu ruh sadece insanlara özel bir şey gibi düşünmeyin. Bu kıvılcım, var olan her şeyin içinde bulunur. Küçücük bir atomun çekirdeğinde, bir su damlasının berraklığında, topraktan fışkıran bir filizde, otlayan bir ineğin sakinliğinde, hatta ayağınızın altındaki bir taşta bile o ilk kıvılcımdan bir parça vardır. Peki nedir bu ruh dediğimiz şey? Aslında o, her varlığın içindeki öz akıldır. Ama bu akıl, bugün ne giysem gibi sıradan bir düşünce değil. Bu, bir var olma isteği, bir başlangıç emri, bir yaratma niyetidir. Evrendeki ilk hareket, işte bu içsel niyetle, bu akılla başladı. Biz bu başlangıç noktasına, her şeyin başladığı o ilk ana noktası diyoruz. Noktası, potansiyelin, niyetin ve varoluşun ta kendisidir. Şimdi gelelim denklemin ikinci ve en heyecan verici kısmına, noktası. Evrendeki her varlığın içinde, o ilk kıvılcımın yani ruhun getirdiği bir akıl olduğundan bahsetmiştik. İşte bu akıl, sürekli olarak kendi kendine bir soru sorar. Peki, şimdi nereye gitmek istiyorum? Nerede olmak istiyorum? Bu sorunun cevabı doğduğu an, noktası, yani hedef belirlenmiş olur. Düşününce, evrende hedefi olmayan hiçbir şey yoktur. En küçük atom bile bir sonraki titreşim seviyesini, bir sonraki enerji durumunu hedefler. Bir ağaç, köklerini suya doğru, dallarını ise güneşe doğru uzatır. Onun noktası budur. Bir hayvan, uzakta daha yeşil otlar gördüğünde oraya doğru yürümeye karar verir. O otlak, onun noktasıdır. İnsan ise bu mekanizmanın adeta turbo versiyonunu kullanır. Zihnimizde kurduğumuz her hayal bir noktasıdır. Başka bir şehre taşınmak, yeni bir iş kurmak, bir aile olmak, bir kitap yazmak. Hepsi şu an bulunduğumuz noktasından olmak istediğimiz noktasına gitme kararıyla başlar. Noktası sadece bir yer değil, aynı zamanda bir sonuçtur. Bir tamamlanma, bir hedefe ulaşma, içsel bir barış anıdır. Kısacası evrendeki her varlık sürekli bir noktasından bir noktasına doğru hareket halindedir. Peki noktasında bir niyeti, noktasındaki bir hedefe ulaştıran o sihirli güç nedir? Başlangıç ve sonuç arasındaki o boşluğu kim doldurur? Bu iki nokta arasındaki hareketi kim başlatır ve o muazzam enerjiyi nasıl ortaya çıkarır? Cevap yine aynı yerde, ruhun içindeki akıl. Bu içsel akıl bir proje yöneticisi gibi çalışır. Süreci adım adım yönetir. Önce noktasını, yani hedefi net bir şekilde seçer. Sonra o hedefe gidecek en uygun yönü belirler. İşte tam bu anda niyet o kadar keskinleşir ki hareketi sağlayacak enerjiyi kendi içinde yaratır. Ve son olarak bu enerjiyle birlikte hareketi başlatır. Bunu basit bir örnekle düşünelim. İzmir'den İstanbul'a arabayla gitmeye karar verdiniz. Noktanız İzmir, noktanız İstanbul. Önce zihninizde bu kararı verir, niyet edersiniz. Sonra haritaya bakar, rotayı çizersiniz. Bu, yönü belirlemektir. Ardından arabanın kontağını çevirirsiniz. İşte bu enerjinin harekete geçtiği andır. Motor çalışır, tekerlekler döner ve siz çıkarsınız. Yol boyunca direksiyonu hedefe doğru çevirir, engellerden kaçınırsınız. Sonunda İstanbul tabelasını gördüğünüzde noktasına varmış olursunuz. İşte kuantum dediğimiz şeyin özü tam olarak budur. Bir niyet ile enerjinin birleşmesi sonucunda doğan o yaratıcı harekettir. Atomu titreştiren, bitkiyi büyüten, insanı hayallerine ulaştıran şey, maddenin kendisi değil, o maddenin içinde bulunan niyettir. Bu enerji ve etki elbette her varlıkta farklı bir güçte çalışır. Bir atomun niyeti, sadece bir sonraki enerji seviyesine titreşmek olduğu için ürettiği enerji de o kadar miniktir. Bir bitki veya hayvanın niyeti daha belirgindir. Bu yüzden yarattığı etki de daha gözle görülür olur. İnsan ise bu sistemin zirvesidir. İnsan sahip olduğu bilinç ve hayal gücüyle öyle güçlü bir niyet oluşturabilir ki, sadece kendi hayatını değil, tüm dünyayı değiştirecek bir enerji yaratabilir. Bir atom düşündüğünde sadece titreşir. Ama bir insan düşündüğünde medeniyetler kurar, sanatı yaratır, evrenin sırlarını çözer. İşte aradaki fark, niyetin gücüdür. Şimdi gelelim, bilim dünyasının en gizemli kavramlarından biri olarak sunduğu o meşhur gözlemci etkisine. Kuantum fiziğinde derler ki, bir parçacık, ona bakılmadığı sürece her yerdedir. Tüm olasılıkları aynı anda yaşar. Ama bir gözlemci ona baktığı an, tüm o olasılıklar çöker ve parçacık tek bir yerde, tek bir durumda belirir. Bu kulağa çok karmaşık geliyor, değil mi? Aslında halkın dilinde bunun çok basit bir karşılığı var. Bir şeyi gerçekten seçtiğin an, iş başlar. Gözlemci etkisi dediğimiz şey, bizim noktasından noktasına gitme kararını verdiğimiz o tetikleme anıdır. Zihninizde binlerce potansiyel hedef, binlerce noktası varken, siz onlardan sadece bir tanesine odaklanıp işte bu dediğinizde, diğer tüm olasılıkları bir kenara bırakmış olursunuz. Bilimin çökme dediği olay, bizim dilimizde tam olarak şudur.
Niyetin artık netleşmiştir. Zihin hedefe tamamen kilitlenmiştir ve bu odaklanma enerjinin tek bir yönde harekete geçmesini sağlamıştır. İzmir'den İstanbul'a gitme örneğini hatırlayın. Gitmeden önce Ankara'ya mı, Antalya'ya mı yoksa yurt dışına mı gitsem diye düşünebilirsiniz. Bunların hepsi birer olasılıktır. Ama siz İstanbul dediğiniz an diğer tüm rotalar zihninizde çöker. Gözlemci sizsiniz. Gözleminiz, yani kararınız, tüm enerjinizi İstanbul rotasına yönlendirir. İşte bu kadar. Karmaşık formüllere, anlaşılmaz denklemlere hiç gerek yok. Seçim yaptığın an, kuantum süreci başlar. Gözlemci etkisi, niyetin eyleme dönüştüğü ilk adımdır. O halde tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve kuantumun o sade, anlaşılır tanımına ulaşalım. Kuantum, 100 yıldır bize anlatıldığı gibi sadece laboratuvardaki atomaltı parçacıkların tuhaf davranışı değildir. Kuantum aslında evrensel bir yol haritasıdır. Neyin yol haritası mı? Ruhun, yani içsel aklın, enerjiyi nasıl ürettiğinin ve bu enerjiyi bir hedefe doğru nasıl yönlendirdiğinin yol haritasıdır. Bu evrensel planın 4 basit adımı var. Hep birlikte tekrar edelim. Birincisi, noktası. Bu, her şeyin başladığı yer, yani niyetin ve potansiyelin kaynağı. İkincisi, noktası. Bu, ulaşmak istediğimiz hedef, yani sonuç ve tamamlanma anı. Üçüncüsü, gözlemci etkisi. Bu, binlerce olasılık arasından tek bir hedefi seçtiğimiz o kritik karar anı, yani sürecin tetiklenmesi. Ve dördüncüsü, kuantumun kendisi. Bu da ve noktaları arasındaki o yaratıcı süreç, yani niyetin oluşturduğu enerji, hareket ve denge halidir. Doğadaki her şey ama her şey, istisnasız bu planla çalışır. En küçük atomdan en bilge insana kadar herkes ve her şeyi, sürekli olarak kendi noktasından kendi noktasına doğru bir yolculuk içindedir. Mantık çok basit. Eğer her yerde ruh varsa, ruhun olduğu her yerde bir akıl vardır. Eğer akıl varsa, mutlaka bir A'dan B'ye gitme sistemi vardır. Ve eğer A'dan B'ye bir sistem varsa, işte orada kuantum vardır. Bu kadar sade, bu kadar gerçek ve en önemlisi, bu kadar herkesin anlayabileceği bir şey. Artık kuantum kelimesini duyduğunuzda kafanızın karışmasına gerek yok. Sadece şunu hatırlayın, her kararınız, her hayaliniz, evrenin en temel yasasıyla çalışan bir yaratım sürecidir. Bu yolculukta bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu bakış açısı da ilham verdiyse, videoyu beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Evrenin ve kendinizin işleyişine dair daha fazla keşif için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.